Dostlar merhaba. Konumuz iki bin dokuz İngiltere yapımı Moon filmi. Benim bu türün, bilimkurgu türünde çok beğendiğim, çok hoşuma giden ve gerçekten çok iyi diyebileceğim noktada bir film. Yönetmen Duncan Jones genellikle bilimkurgu filmleri yapan bir yönetmen ve kendisi David Bowie'nin de oğlu aynı zamanda. Moon filmi iki bin dokuz yapımı ve oldukça küçük bir bütçeyle çekilen bir film olmasına rağmen çok başarılı bir film. Hatta o zamanın parasıyla beş milyon dolarlık bir bütçeyle yapılıyor bu film ki şu anda veyahut da o zaman bile, o zaman için bile çok uygun bir bütçe ve çok iyi bir gişe yapıyor. Aynı zamanda da çok eleştirmenlerden de çok iyi oluyor. Çünkü iyi bir hikayesi var, sağlam temelli bir hikayesi var. Oyunculuk çok iyi. Çok fazla bir oyuncu yok belki içinde ama Sam Rockwell, başroldeki Sam Rockwell tek başına zaten filmi alıp götürüyor. Sam Rockwell kendi ismiyle aynı olan Sam Bell karakterini canlandırıyor ve ayrıca bir de Sam Rockwell dışında filmin diğer bir oyuncusu diyebileceğimiz, daha doğrusu Robert Gerty'nin seslendirmesini yapan Kevin Spacey. Onunla da ilgili çok ilginç bir anekdot var. Kevin Spacey filmin seyrettikten sonra seslendirmeyi kabul ediyor. O zamanlar tabii Kevin Spacey'nin prime zamanları, şimdiki bu skandallardan çok çok önceki zamanlar. Ya adamın çok oyunculukta kariyerini tavan yaptığı zamanlar. Film bittikten sonra seyredip bakıp senaryosunu da okuduktan sonra ancak seslendirmeyi kabul ediyor. Dediğim gibi film çok küçük bir bütçeyle çekiliyor. beş milyon dolar gibi. Ve böyle bir Interstellar, Avatar gibi cafcaflı bir film değil ama bence onlardan çok çok daha çok çok daha iyi bir bilimkurgu hikayesini taşıyor. Bundan sonra anlatacaklarım biraz spoiler içereceği için filmi seyretmediyseniz uyarayım. Filmin şöyle bir gelecekte başlıyor. Hatta bir tanıtımla başlıyor. Artık dünyanın çevresel kirliliğine çare olarak füzyon enerjisinin bulunduğu bir gelecek. E, bu füzyon reaktörlerinin çalışması için de helyum üç izotopu lazım. Bu helyum üç de bilindiği gibi dünyada fazla yok. Ama ay üzerinde oldukça fazla rastlanan bir element.
Helyum üçü de Ay'dan hasat ederek dünyaya getiriyoruz. Ay'daki üstte Sam Bell karakterini görüyoruz. Yaklaşık üç yıllık bir görevi var Ay'da. Bu helyum üç izotopunu hasat ediyor. Bu işlerle ilgileniyor tek başına Ay üstünde. Ve yaklaşık iki hafta sonra da görevi bitecek. Karısıyla mesajlaşıyor. Bu mesajlaşmalardan biraz anladığımız kadarıyla Sam karakterin aslında birazcık da Ay'a gitme nedenlerinden birisi kendisinin öfke problemi var. Ve bu bundan dolayı da evden uzaklaşıp kendisini bir anlamda izole edip e, aynı zamanda rehabilite etmeye çalışıyor. Ve adamımız oldukça hasta. Ay üzerindeki bir aksaklık çıkınca görevi çıkıyor ay yüzeyinde ve bir kaza geçiriyor. Kaza geçirdikten sonra aracın içinde mahsur kalıyor. Sonra biz ay üstüne geri dönüyoruz. Sam'in uyandığını görüyoruz. Ama meğerse uyanan Sam değilmiş. Çünkü Sam bir klonmuş. Ve mütemadiyen bu üç yıllık dönemlerde bu klonlar, burada filmin bizi muallakta bıraktığı noktalardan biri, bu üç yılda bir klonlar hastalanıyorlar ve işlevlerini kaybediyorlar. Artık bunun nedeninin neden olduğunu bilmiyoruz. Ya klonların yapısıyla alakalı bir şey ya da bir radyasyon etkisinde falan kalıyorlar. Bunu tam olarak filmde bize açıklamıyorlar. Birinci Sam öldüğü için ikinci Sam'i uyandırınca tabii ikinci Sam ilk önce anlamıyoruz onun klon olduğunu tabii. Ben dışarı çıkacağım falan deyip Gerti'yi ekerekten çıkıyor ve yüzeye çıkıyor. Ve birinci Sam'i buluyor. Ve birinci Sam de hayatta. Onu alıyor, getiriyor üste. Aslında bu iki Sam'in karşılaştığı anda biz anlıyoruz bunların klon olduklarını tabii. Ve üste ara, aralarında diyaloglar gelişmeye başlıyor ve akıl yürütmeye başlıyorlar. Filmde şöyle bir farkı görüyoruz. Tabii ki bir Sam üç yıldır ay üzerinde görev yapıyor. Daha böyle bir sakinleşmiş, dediğim gibi öfke problemi olan bir insan olarak gittiği için Ay'a. Diğer yeni uyanan Sam'de ise onun üç yıl önceki halini görüyoruz. Daha sinirli, daha agresif. Burada bu konuyu çok iyi işlemişler. Sam Rockwell çok iyi döktürüyor oyunculuk olarak. Tek bir kişinin bir filmi bu kadar iyi sürüklemesi çok iyi.
İki Sam kafa kafaya verdikten sonra bu şirketin yaptığı adili çözüyorlar tabii ki. Meğerse on iki yıldan beri klon olarak bu ay yüzeyinde görev yapıyorlarmış ve altı tane klon şimdiye kadar görev yapmış. Ve dediğim gibi üç yılda bir bunlar hastalanıyor. üç yılda bir hastalandıkça yeni klonla değiştiriliyor. Aynı hafızadan devam ederek sadece orada üç yıl olduğunu farkında değiller. Ve şirket bir şekilde bu Sam'i dünya ile iletişimimiz kopuk diyerek manipüle ediyor. Sadece arada karısından gelen videolar var. Bu videolarda da işte videolar vasıtasıyla da manipüle ediyor. Bir gün dönecek, <laughs> döneceğim dünyaya umuduyla. Özellikle bizim birinci Sam zaten oldukça hasta. Film boyunca gittikçe kötüleşiyor. İki Sam arasında tabii büyük çekişmeler karakter farklılıklarından dolayı yaşanıyor ama en sonunda bir araya geliyorlar ve kafa kafaya verip bu şirketi alt etmek için bir çare üretiyorlar filmin sonuna doğru. Filmde e, muallakta kalan noktalardan birisi de şöyle bir şey. Asıl Sam Bell nerede? Ya da yaşıyor mu? Çünkü anladığımız kadarıyla Ay, Ay'da görev yapanların hepsi klon. Sam Bell Ay'a hiç gitmemiş. Burada şirket Sam Bell'den habersiz onu klonladı mı veyahut da Sam Bell'in haberi var mı? Çünkü filmin bir noktasında e, iletişimi kestiklerini fark ettiklerinde iletişimleri iletişimi kurmayı başarıyor. Kızıyla iletişim kuruyor. Ve iletişim kurarken kızı konuşuyor. Karısının ölmüş olduğunu öğreniyor. Kızı bir yerden sonra baba diye birisine sesleniyor. Arkadan birisinin sesini duyuyoruz. Bunun herhalde orijinal Sam Bell olması gerek. Bunu tam bilmiyoruz. Film orada bunları bize muallakta bırakmış. Filmin sonunda tabii kahramanlarımız kafa kafaya verip birinci Sam'in artık kendisinin öleceğini bildiği için ikinci Sam'i dünyaya yolluyor ve şirketin foyasını ortaya çıkarmak üzere. Film öyle bir finalle bitiyor ve orada da biraz bir açıklık var çünkü şirketin foyası ortaya çıkmasına rağmen filmin sonunda şöyle bir şey var. Bu adam sahtekar mı? İçeri atalım mı? Her halükarda içeri atılacak gibi. Çok güzel bir sistem eleştirisi getiriyor aslında film. Ve dediğim gibi füzyon ve helyum üç konuları gerçekten bilim kurgusal alt tabanları çok iyi hikayeler. Bu klonların Bilinçsizce klonlanması ve orijinal kişinin hafızalarıyla manipüle edilmesi, o ayrı bir etik konu. Bir de bana şu konuyu aklıma getiriyor. Yani bugünlerde Musk'ın biliyorsunuz ki bir Mars, Mars misyonu var. Mars misyonu. Herkes gözünü Mars'a çevirdi ama insanlık hala ayda bir üs kuramadı. Bir Artemis projesi var, habire erteleniyor. Film dediğim gibi çok iyi, çok alt, altyapısı sağlam bir bilimkurgu. Bence çok fazla böyle bir uçup kaçan bir hikayesi de yok. Şey de yapmıyor böyle karısına olan özleminden dolayı sizi, sizi al, alıp habire geçmiş flashbacklere götürüp vıcık vıcık e, geçmişi gösterip böyle dramatize ederek acite eden filmlerden de değil. Yani böyle bir duygu sömürüsü de yok. Film çok net ve düz bir şekilde anlatıyor hikayesini. Çok fazla dramaya da kaçmadan düzgün bir şekilde, sağlam bir şekilde hikayesini anlatıp sizi sıkmadan, boğmadan normal bir şekilde hikayesini anlatıp bitirip finalini yapıyor. Ben filmi çok başarılı buluyorum. Çok güzel bir film. Yani bilimkurgu filmleri arasında çok iyi diyebileceğim filmlerden birisi. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.